Herkese merhaba, ben Esra Al. Bugün bana Muş Tanıtım Platformu'ndan gelen birkaç soruyu yanıtlamak istiyorum. Gelen ilk soru Türkiye'deki hayatım hakkındaydı. Ben Muşlu bir ailenin çocuğu olarak büyüdüm. Babamın mesleği memuriyet dolayısıyla eğitim hayatımın çoğu Ankara'da geçti. Ama aile bağları dolayısıyla Muş'la bağımız hiç kopmadı. Ankara'da liseyi Ankara Fen Lisesi'nde okuduktan sonra üniversitede Bilkent Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünü burslu olarak kazandım. Üniversitede aynı zamanda psikoloji bölümünde yan dal yaptım. Üniversitede Fen Fakültesini birincilikle bitirdikten sonra Almanya'da Humboldt Üniversitesi'nde sinir bilim üzerine bir yüksek lisans programından kabul aldım. Aynı zamanda Almanya'da daha önce yanında staj yaptığım bir hocam bana araştırma asistanlığı teklif edince maddi olarak Almanya'ya gelmem mümkün oldu. Bu şekilde 6 yıl önce Berlin'e taşındım. Buradaki eğitim hayatıma gelecek olursak, master tezimde dokunma duyusu ve bilinç üzerine çalıştım. Ve sonrasında doktora çalışmalarım için Max Planck Enstitüsü'nde araştırmalarıma devam ettim. Doktoram sırasında Alman hükümeti tarafından üstüne başarılı öğrencilere verilen bir burs ile ödüllendirildim. Doktora çalışmamda kalbin ve beynimizin arasındaki etkileşimin bilincimiz üzerine etkilerini araştırdım ve bu araştırmam önemli bir bilimsel dergide yayınlandı ve sonrasında Almanya'da ödüle layık görüldü. Şu anda doktoram bitmek üzere ve sonrasında araştırmalarıma devam etmek için Amerika'da Columbia Üniversitesi'nden kabul aldım. Yani bir süre daha ülkemden ayrı kalacağım. Gelen sorulardan birisi de ülkemi özleyip özlemediğim hakkındaydı. Tabii ki insan ülkesini, ailesini ve geride bıraktığı bağları özlüyor. Ama burada bana verilen bilimsel imkanlar da oldukça tatmin edici. Başka bir ülkede yaşamanın bana pek çok şey kattığını düşünüyorum. Sorulardan sonuncusu da gençlere tavsiyelerim olmuş. Muş'taki ve bu videoyu izleyen tüm gençlere tavsiyem, hayatta onları mutlu edecek meslekler seçmeleri ve hayal kurmaktan çekinmemeleri olur. Bir insan hayal kurup bunun uğruna canını dişine takarak çalıştığı zaman ben başarının her zaman geleceğine inanıyorum. Bana vakit ayırıp dinleyen, güzel dileklerini iletip beni mutlu eden herkese ve ayrıca Muş Tanıtım Platformu'na çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.